Ahu abla, Ahu abla.
Sedef? Senin ne işin var burada?
Gidecek misin öyle diyorlar.
Kim diyor? Nereye gideceğimi de söylediler mi?
Uzaklara gidecekmişsin.
Evet, uzaklara gideceğim ama ben geri geleceğim, merak etme sen.
Seninle vedalaşmak isteyenler var.
<laughs> Kimmiş onlar?
Dışarıda.
Hadi git.
Haydi bakalım fıstık.
Ahu fazla vaktimiz yok yalnız.
Tamam, merak etme, geleceğim hemen. Nerede çocuklar?
İşte orada. Ahu abla geldi. Abla.
Ya.
Aha abla bizi bırakmayacaksın değil mi? Hayır, bizi bırakma. Aha abla gitme ne olur.
Çocuklar siz nereden duydunuz gideceğimi?
O söyledi.
Nerede kaldın Ahu? Neredesin Ahu? Niye açmıyorsun şu telefonu?
Bilal. Açsana kapıyı.
Canım. Ahu ablan nerede?
Bilmem, Bilal abinin dükkanına doğru gitti.
Siz daha gitmediniz mi ya? Abi bak veda edeceksen hiç uğraşma biliyorsun hemen ben.
Yok ondan değil. Bir şey konuşacağım da ben seninle, önemli.
İyi gel içeri.
Yok iyi böyle.
Konuş da konuşacaksan.
Bütün gece uyuyamadım.
Niye? Vicdan mı yaptın?
Yok ondan değil. Bütün gece uyuyamadım. Seni düşündüm. Kuyu dibine.
Beni mi düşündün?
Ben bazı konularda karar veremiyorum Bilal. Bir hata yaptım.
Ne diyorsun ya?
Ben bazı şeylerden emin değilim Bilal. Ecevit'le gitmek istemiyorum. Ben seni bırakıp gitmek istemiyorum.
Ya ne diyorsun sen? Sen daha yeni demiyor muydun Ecevit'le gideceğim ben diye?
O kadar kolay değil işte Bilal. Seni bırakıp gidemiyorum.
Nasıl ya seni bırakıp gidemiyorum? Sen kendin Ecevit'e ben seninle gelmek istiyorum demedin mi?
Ya o kadar kolay değil işte, anlasana.
Gitmek bir bana zor Ahu. Sevdiğim herkese kolay, bütün çevreme gitmek kolay, bana zor bir tek, anlıyor musun?
Bilal dinler misin lütfen?
Manyak ettiniz lan beni, delirttiniz, maymun ettiniz beni ya. Ecevit bir yandan, sen bir yandan. Bak bu da bir şakaysa. Eğer bu bir dümense yemin et. Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor ya? Ağlama. Ahu ağlama. Tamam ne olur ağlama. Ağlama. Ağlama.
Şerif. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyor bunlar? Vedalaşıyor mu?
Aga. Göründüğü gibi bir şey değil. Yanlış anladın. Göründüğü gibi değil ki.
Ne oluyor size ya?
Ya bir şey söyle. Ahu sen de bir şey söylesene.
Teşekkürler Ahu. Çok güzel oynadın. Beklediğimden de iyi oldu. Unutma bunu Ecevit için yaptın. Onun hayatı için.
Nerede çocuklar?
İşte orada. Aha abla bizi bırakmayacaksın değil mi? Hayır bizi bırakma.
Çocuklar siz nereden duydunuz gideceğimi?
O söyledi.
Senin burada ne işin var ya?
Hadi çocuklar siz oynayın. Hop.
Sen ne kadar arsız çıktın ya. Seni kovmak mı gerekiyor gitmen için? Senin derdin ne?
Senden küçük bir iyilik isteyeceğim Ahu.
Yok iyilik falan kalmadı. Bitti. Az önce hepsini çocuklara verdim ya.
Ecevit için olsa bile mi?
Ecevit'in hiç kimsenin yardımına ihtiyacı yok.
Emin misin?
Benim elimdeki görüntüler öyle söylemiyor mu?
Ne görüntüsünden bahsediyorsun sen?
Hani benim gururum incinmişti ya. İşte onun görüntüleri. Arabaya kadar takip et beni.
Ya sen kafayı mı yedin ya? Niye çektin bunu?
Ben çekmedim. Bana da hediye geldi.
Kim çekmiş?
Orası seni ilgilendirmez.
Ne istiyorsun?
Bırak merak etsin.
Ne istiyorsun?
Dediklerimi yapacaksın. Çok az vaktim var.
Bana bak. Seni ben öldürürüm.
Şu anda emniyetin önünde benden haber bekleyen bir adam var. Eğer yarım saat içinde onu aramazsam görüntüleri direkt verecek. Ama eğer sen uslu bir kız olursan ve sözümü dinlersen Ecevit kurtulur. Yoksa hapse girer. Ve o hapse girince de ne zaman çıkar bilinmez.
Sen manyak mısın ya? Sen niye yapıyorsun bunları?
Çünkü Ahu, Ecevit sana bırakılmayacak kadar değerli bir insan. Anladın mı beni? Şimdi son kez soruyorum. Çok az vaktim var. Yapacak mısın dediklerimi? Peki madem, sen bilirsin.
Tamam. Tamam yapacağım.
Dükkanda sızmış Bilal. Cama tıkla uyandır. Unutma Ahu. Seni hem duyuyorum hem görüyorum. En ufak bir yanlışın olursa Ecevit hapsi boylar. Ve bunu ikimiz de istemeyiz.
İyi gel içeri.
Olmaz. Olmaz, girme sakın. Gözümün önünde ol.
Yo iyi böyle.
Bilal, ben bir hata yaptım. Ecevit'le gitmek istemiyorum.
Ben bazı konularda karar veremiyorum Bilal. Bir hata yaptım.
Ne diyorsun sen ya?
Gitmek istemiyorum Ecevit.
Ecevit geldi, izliyor sizi. Asıl oyun şimdi başlıyor. Bunu söyleme sakın. Dediklerimi söyle. Olmuyor Bilal, yapamıyorum. Yapamam ben sensiz. Gitmek istemiyorum.
Ben Ecevit'le gitmek istemiyorum. Seni bırakıp gitmek istemiyorum.
Bütün bunları tek bir şey için yapıyoruz Ahu. Bilal'i öpmek zorundasın.
Ya ne diyorsun sen? Sen daha yeni demiyor muydun Ecevit'le gideceğim ben diye?
Yapacaksın bunu.
O kadar kolay değil işte Bilal. Seni bırakıp gidemiyorum.
Ecevit sizi izliyor. Şimdi öpeceksin Bilal'i.
Gitmek bir bana zor Ahu. Bütün sevdiklerime var bir bana yok, anladın mı?
Unutma, bunu Ecevit için yapıyorsun. Durma, öp şunu. Yoksa Ecevit'i yakacaksın Ahu.
Bilal beni dinler misin?
Delirttiniz beni be. Ecevit bir yandan sen bir yandan maymun ettiniz lan beni, manyak ettiniz siz.
Hadi Ahu. Ahu hadi öp Bilal'i.
Bak bu da bir şakaysa. Eğer bu bir dümense yemin et. Ne yapıyorsun ya? Ahu ne yapıyorsun? Ağlama. Ahu ağlama. Tamam ne olur ağlama.
Şerif. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyor, vedalaşıyor mu bunlar?
Aga dur bak ben anlatacağım. Hiç öyle göründüğü gibi bir şey değil. Şerif. Şerif bir dur anlatacağım. Ahu sen de bir şey söylesene.
Ya ne oluyor size be?
Aga. Ya aga kafası karışmış kızım. Bir dursana bir anlatayım. Ya konuşuruz hallederiz Şerif. Bir şey desene Ahu, böyle gitmesin. Böyle bitmesin bir şey de.
Ben daha ne diyeyim? Bilal ne diyeyim ben?